Efendim herkese merhabalar. Siyonist İsrail için son gittikçe hızlı bir şekilde yaklaşıyor. Yani diyeceksiniz ki Erdal Bey ya bu kadar da uçma. Uçma değil. Arkadaşlar siz yerleşik medyanın sizi dayattıklarına bakmayın. Gelişen olaylara bakın. Yani bir insan durduk yerde yani ya bir adam evden çıkarken elinde bir poşet varsa nedir bu? Bak, önce poşete bakarız. Ne? İçinde çerçöp görürüz. Tamam, adam çöp tenekesine doğru gidiyor, çöpü atacak. Ya bir adam kapısından dışarı çıkınca nereye gidiyor? İşte şehir merkezine veya dışarı çıkıyor. Çalışıyorsa işe gidecek, değilse kahveye gidecek, arkadaşlarla oturup muhabbet edecek. Şimdi bakın, tekrar söylüyorum, İsrail için, mevcut İsrail için çok hızlı bir sona doğru gidiyoruz. Bu son noktayı da Hakan Fidan koydu. Dedi ki artık diplomasinin araçlarını kullanarak geleceğimiz noktanın sonuna ulaşmış bulunuyoruz. Yani söz bitti, artık eylem zamanı diyor. Tamam dersiniz ki Hakan Fidan kendi başına gelin güvey oldu. Ama Hakan Fidan bu konuşmayı yapmadan önce neredeydi? İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konferansı'ndaydı. Ne yapıyordu orada? O konferansın başkanıydı. O Dışişleri Bakanlığı Teşkilatı iki toplantı yaptı. Biri açık, biri gizli. Ve gizli de eminim çok önemli kararlar almış. Çünkü Arap, birkaç Arap ülkenin Dışişleri Bakanları, da Türkler de var, Türk ülkeleri de var. Dışişleri Bakanlıklarına yakın kaynaklarla iletişim kurdum. Dediler ki çok önemli karar alındı. Bakın kararlar değil. Gizli toplantıda çok önemli karar alındı. Çünkü o Arap diktatörler de gördüler şey geliyor gelmekte olan. Kendileri de artık o koltuklarında oturamazlar. Halk onları devirecek. Kuvvetle muhtemel Fidan ve kendi ülkelerinin istihbarat servisleri kendilerine bilgi sunmuşlardır. Bunun Hakan Fidan hemen açıklamasından sonra çok enteresandır. Hiç alakası olmayan bir yerde Azerbaycan'dan bir ses geldi. Öyle sıradan bir ses değil. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev dedi ki Türkiye ve İsrail arasında her zamankinden daha fazla gerginlik var. Bu duruma müdahale etmemiz istenirse müdahale ederiz. İstemese ortak bir zemin bulmak için daha az kamu diplomasisi kullanmaya çalışırız. Çünkü en önemli şey güvenlik ve emniyettir. Güvenliğin değerini çok iyi biliyoruz. otuz yılı aşkın süredir farklı savaş biçimleriyle savaş halindeyiz diyor.
Bak, Aliyev'in bu söylediği bir, iki, üç, dört cümlenin dördü de çok önemli, İsrail'e çok önemli mesaj. Sayın Aliyev'in başında olduğu ülke de İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi. Onun ülkesi de o kararı onay verdi. İsrail'e diyor ki bak geliyor gelmekte olan. Sayın Fidan'ın konuşması, Sayın e, şey, Dış e, İslam İşbirliği Te, e, Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanlarının gizli toplantısı ve Azerbaycan Cumhuriyet Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in durduk yerde böyle bir açıklama yapması. Bu İsrail için sonun başlangıcı. Çok şey, sonun başlangıcının son noktası. Trump da bunu göze alamaz. Neden söyleyeyim? Çünkü Trump pragmatist bir adamdır. Tamam, evanjeliklere falan şey sadece faşist maşisttir falan ama Trump çok zeki bir adam. Netanyahu gibi bir faşist için iki milyarlık İslam dünyasının, daha doğrusu iki milyarlık Müslümanları karşısına alamaz ve bugün enerji, fosil yakıtı söz sahibi olan Körfez ülkelerini hele hele hiç karşısına alamaz. Bakın Netanyahu diyorum. İsrail'le Netanyahu ayrı. Ya bundan önce Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Tom Barrack neredeydi? İşte her tarafı kolaçan ediyor. Lübnan, İsrail'e gitti. Netanyahu'ya görüşmeden Savunma Bakanı ve e, Önemli İşler Bakanı, o devletin, derin devletin adamı demiştim. Ve bir Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Netanyahu adam yerine bile koyup görüşmedi. Ertesi gün nerede soluğu aldı? Lübnan'da aldı. Ve Lübnan'da hala Hizbullah, Emel aparatları şey yaptılar. Aynen hiç pervasız adam. Aferin. Hayvanlık yapmayın dedi ya. Ben buraya barış gelmişim, barışı getirdim. Bu kanun dursun diyor. Siz hala kendi küçük hesaplarınızın peşindesiniz. Hayvanlık yapmayın dedi. Orta Doğu'nun esas temeli, esas Orta Doğu meselesinin esas temeli bu dedi ya. Hayvanlık yapmayın. Demek ki onlar da artık ne kadar bıçak yemeye dayandıysa. Bakın tekrar söylüyorum. Türkiye'de dış politikayla ilgili her zaman Hakan Fidan ne dediğine bakmak lazım. Aynı İngiltere Savunma Bakanı gibi. Bakın İngiltere'de Dışişleri Bakanı'na o görev verildi. O görevi icra etmiyor. Savunma Bakanı o görevi icra ediyor. İngiltere'nin dışarıyla ilgili ne yapacağını merak ediyorsanız sürekli İngiltere Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını okuyun. Ve bu arada Trump ne yaptı? Amerika Savunma Bakanlığı değil, Saldırı Bakanlığı yapalım dedi. Bu ne demek? Amerika, Donald Trump kendi bölgesine el koyacak, Asya Pasifik'te dengeyi kendi lehine de tutmaya çalışacak.
Yani bunu çok net söylüyorum. İsrail için sonun başlangıcının son noktasını Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan koydu. Sayın Fidan'ı tebrik ediyorum. Gerçekten Allah ondan razı olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.